Audio Jungle.
Merhaba arkadaşlar. Java'da kaldığımız yerden yine tekrar devam ediyoruz. Bu dersimizde artık Java'da koşullu ifadeler ders konumuzu bitirdik. If'leri, switch case'leri, koşullu ifadeleri öğrendik. Şimdi bunlarla ilgili uygulamalar yapacağız. İlk ders sonu projemiz hesap makinesi yapmak if koşullarıyla. Şimdi kullanıcıdan iki tane sayı alalım ve daha sonra if ve else ifadeleriyle toplamamı, çıkartmamı, çarpmamı yapması istediğini sorup ona göre işlemler yaptıralım. Bunun için neye ihtiyacımız var? İlk önce bir iki tane sayıya ihtiyacımız var. Daha sonra ben yukarıda kullanıcının input almak için scan sınıfını tanımlamıştım. Daha önce de dedim bir örnek, bir taslak oluşturayım kendime dedim. Derse geçmeden önce. Şimdi ilk sayıyı alalım kullanıcıdan. İlk sayıyı giriniz. Şu elini sildim çünkü bundan sonra istediğim şeyi alt satırda almasın bizden. Dedim ki sayı 1 eşittir scan nokta next int. Bu sefer ikinci sayıyı alalım. Ama tabii ki şurada boş bir system out println tanımlayıp bir alt satıra inmiş olsun. Ya da hiç gerek yok. Şöyle yaparsak yine öğrendiğimiz gibi bunu da şunun içine yazarsak bir alt satırda devam edecek. İkinci sayıyı giriniz diyelim. Daha sonra sayı 2 eşittir scan nokta next int. Şimdi bir bakalım bir yaptıklarımız doğru mu? Bir yerde hata yaptık mı? İlk sayıyı girin dedi. 5. İkinci sayıyı girelim. 2. Girdik. Bir işlem yaptırmadığımız için bir sonuç çıkmadı ama şu an istediğim sayıları alabiliyoruz. Şimdi bu iki sayıyı girdikten sonra ne yapalım? Gelin artık hangi işlemi yaptıracağımızı seçtirelim karşı tarafa. Diyelim ki yine ters slash n ile alt satıra inelim. Lütfen yapmak istediğiniz işlemi seçiniz diyelim. Ve Karşıdan ne alalım? Diyelim ki 1. Eğer adam biri seçerse toplama yap anlamını. Toplama yapsın. Alt satırda çıkarmamı yapmasını istediğimizi söyleyelim. 3 çarpma 4 bölme. Bakalım bu zamana kadar çalıştıralım. Bir sıkıntımız var mı? 50, 50. Güzel. Şuralarda bir boşluk bırakmışız. Onları da silelim. Böyle kod yazarken biraz bir şeyler yazdıktan sonra bir çıktısına bir bakalım. Hatayı baştan, bir hata yaptığımızda baştan görürsek eğer o hatadan geri dönme ve zararsız geri dönme olayımızı aza indirgemiş oluruz. Şimdi ben ne yapacağım? İki sayı aldım kullanıcıdan. Bunlar biri seçerse toplama, 2'yi seçerse çıkarma, 3'ü seçerse çarpma, 4'ü seçerse bölme yaptıracağım. Bunun için kullanıcıdan tekrar bir input almam gerekecek. Ne yapalım? Bunu da yine bir int'te seçim diyelim. Türkçe karakter yok. Seçim yazıyorum. Seçim. Şöyle yapalım bir de. Şurada bir alt satıra insin. SYSO seçiminiz diyeyim. Ve diyeyim ki seçim eşittir scan.next int. Kullanıcıdan artık 1, 2, 3, 4 şeklinde değerler de alacağım. Artık if ve else komutlarını geçebilirim. Niye? Burada neden if ve else kullanıyoruz? Şimdi ben adam biri seçerse, yani bir yönlendirme yaptırmam lazım bu koda. Yani adam toplama yapmak isterse toplama işlemleri yaptırmam gerekir ve kodu da ona yönlendirmem gerekir. Bu şekilde yönlendirmeleri, koşulları neyle yapıyorduk? If veya switch case yapıyoruz. Biz bu sefer if kullanacağız. If seçim eşittir 1 ise syso print ln toplama dedim ve sayı 1 artı sayı 2. Burada neyin hatasını aldık? Şöyle yapmam gerektiği. Artıyı unuttum burada. Bir deneyelim. 1 çalışıyor mu? 10 girdim. 5 girdim. Toplama işlemi dedim. 105. Şimdi burada bir hata var. 105 değil 15 olması lazım. Hatırlayacağınız gibi önceki derslerimizde stringlerde string bir karakter sistem admininin içinde string bir karakter tanımladıktan sonra artı koyarsak onları da string olarak birleştiriyordu. Peki parantezle ben bu işi çözebiliyor muyum? Ona bakalım.
Ne yapalım? Yine 10, 5, 1, 15. Şu sorunu çözmüş olduk. Bakın ben bu sorunu şu an test edip çözmemiş olsaydım yazdığım kodun en sonunda görecektim ve tekrar en başa dönüp bu hatamı arayacaktım. Ya da bu hataları düzeltmek için uğraşacaktım. Bundan sonrakilerde bu hatayı yapmayacağım. Dedim ki seçim 1'e eşit mi? Değilse else if 1'e eşit değilse seçim eşittir 2'ye ise sistem out println çıkarma artı parantez içinde sayı 1 eksi sayı 2 diyorum. Daha sonra tekrar bir else if, bu sefer çarpma, yani adam 3'ü seçerse ne olacak? Bu sefer de çarpma işlemi gerçekleştireceğiz. Çarpma, şunu silelim, artı sayı 1 çarpı sayı 2. En son koşulum ne benim? Eğer 1'i seçmemişse, 2'yi seçmemişse, ya 3'ü seçmemişse bu sefer ya 4'ü seçmiştir adam. Ve bu yüzden ben sadece else dersem bir koşul yazmama gerek yok. Yani adam 1'i seçmiş, 2'yi seçmemiş, 3'ü seçmemiş. O zaman 4'ü seçmişti. Ama peki 5 seçerse ne olacak? Olmaz. Yine else bu bölme işlemine girer. O yüzden ben buraya da bir if yazmak zorundayım. Yazdım. Ama burada bir koşul daha koyalım mı sizlerle? İçine bir if daha yazalım. Neden? Şimdi sayı 2 sıfıra eşitse veya sıfırdan küçükse yine böler. Sıfıra eşitse bir belirsizlik var matematikte. Diyelim ki eğer sayı 2 eşittir 0 sa, bakın if'in içinde if yazıyorum. O zaman ekrana ikinci sayı sıfıra eşittir ve sonuç belirsizdir şeklinde yazdıralım. Değilse bunu en başta da kontrol ettirelim ama ettirmemizin bir mantığı yok çünkü çarpma veya bölme işleminde sıfırı kullanabiliriz. Değilse bu sefer bölme işlemini gerçekleştirebilirim. Bölme artı sayı 1 bölü sayı 2 yazdık. Else dedik. Peki bu 1 girmedi, 2 girmedi, 3 girmedi, 4 girmedi. Else dedim. Herhangi bunların dışında herhangi bir şey girer ise bu sefer diyorum ki Geçersiz bir işlem girdiniz. Tekrar deneyiniz. Bakalım çalışıyor mu? Çalışmıyor mu? Başlattım. 10 10 girdim. 5 gireyim. Ne oldu? Geçersiz bir işlem girdiniz dedim. 10 girdim. 5 girdim. Yapmak istediğim işlem toplama işlemi olsun. 15. Tekrar başlatıyorum. 10, 5. Çıkarma işlemi yapalım. 5. 10, 5. Bu sefer çarpma yapalım. 50. Bu sefer ikinci bölmeye geldi sıra. Bu sefer ikinci sayıyı 0 olarak gireyim. 0 girdim. Ne oldu? Olmadı daha bir şey. <laughs> Çünkü daha bölme işlemini seçmedim. Ne oldu? Dedik ki ikinci sayı 0 eşit ve sonuç belirsiz olacaktır. O yüzden tekrar deneyin. Bölme işlemini de yaptığımızı kontrol edelim. 50'yi 10'a bölelim. Ve sonucun 5 olduğunu bulalım. Gördüğünüz üzere bilgisayarda veya telefonunuzda kullandığınız hesap makinelerinde çalışma mantığı yine bu şekilde gerçekleşiyor. Hani tabii ki onlar daha gelişmiş hesaplamalar, daha gelişmiş şeyler yapabiliyor ama temeline indiğinizde asıl onların yaptığı iş de bu. Biz hesap makinesinde açalım hatta. Ben 10 artı 5 dediğimde mantıksal olarak bunun arkasında çalışan kod bloğu da bir sayı girmiş, arasındaki ifade artı ve yanında bir 5 diye ikinci bir sayı girmiş. Demek ki ben bu butonu bastığım zaman bunların ikisine toplayacağım anlamına denk geliyor. Yani aradaki ifade artıysa topla şeklinde. Biz de buna benzer bir yöntem ile kendi hesap makinemizi oluşturduk. Siz de kendiniz bunu kendiniz ek fonksiyonlar ekleyebilirsiniz. Karekök alma vesaire şeklinde fonksiyon ekleyerek pratik yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Pratik yaptıkça programlama bilginiz bir o kadar da artacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki projemizde görüşmek üzere.